Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir internet sitesi için iletişim formu oldukça önemlidir. Ben de bu videoda kendi sitenize nasıl iletişim formu oluşturabileceğinizi anlatmak istedim arkadaşlar. Örnek olsun diye şunu gösteriyorum. Ad, soyad, e-posta ve mesajınız, ondan sonra siteye gönderebileceğiniz bir iletişim formunu nasıl oluşturabilirsiniz? Kendi sitemin admin paneline giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra sol kısımda eklentiler var. Tıkladım. İlkin bir eklenti indirmemiz lazım. Yeni ekle dedim. Buradan Contact Form 7 eklentisini arıyorum. Şu eklenti. Şimdi kur dedim. Kurulmasını bekliyorum. Çok uzun sürmüyor. Kuruldu. Etkinleştir dedim. Etkinleştirdikten sonra arkadaşlar ayarlar dedim. Düzenle dedim. Bazı kısımlarını kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Sadece iletişim dedim. Şu adınız, e-posta adresiniz, konu ve diğerlerini isterseniz şöyle label'ı kopyalayıp ekleyip işte şurayı değiştirebilirsiniz kendinize göre. Diyelim ki falan yazdım. Kendinize göre bu kısmı düzenledikten sonra kaydet diyeceksiniz arkadaşlar. Kaydettikten sonra şimdi sayfa oluşturmaya çalışacağız. Sayfalara tıkladım. Yeni ekle dedim. Şuraya iletişim dedim. Şu blok eklede artı var. Buna tıkladım. Buraya da iletişim dediğim zaman Contact Form 7'nin sayfası gelecek arkadaşlar. İsteyenler için üst kısma da bak şimdi şurada da tüm soru ve önerilerinizi gönderebilirsiniz gibi bir şey de yazabilirsiniz o kısma. Şunu yazdım. Yayınla dedim. Yayınla dedim. Yayınladı. Yayınlar yayınlamaz gördüğünüz gibi burada çıkıyor ama bu otomatik. Bunu eklentilerinize, menünüze nasıl ekleyebilirsiniz? Görünüme tıkladım arkadaşlar. Şuradan menüler, Menülerden şunu sileyim, ben daha önce eklemiştim. Kaldır dedim. Menülerden iletişimi menüye ekle dedim. Daha sonra benim sitemin üst kısmında görünür arkadaşlar. Bu videoda özellikle kendi sitenize iletişim formunu nasıl kurabileceğinizi ve ayarlarınızı nasıl yapabileceğinizi anlatmak istedim arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.